Evet, let's go go go. Gidelim. Ee, şimdiki amacım benim ayrı. Ya sen de ah diyorsun geliyorsun. Şimdi başka odaya gireceğiz. Aşağıdaki odaya gireceğim ben. Şöyle ineceğim aşağı. Evet, aşağıya. Çıkar mısınız? Şurada bir oda varmış diyor oyun bana. Evet, bu. Bu odaya gireceğiz. Bu odadan devam edelim. Evet, aşağı yol. Dümdüz in. Ha, şu suları bastıracağım değil mi ben yine? Ye, oy, kaydı tablet aşağı kaydı. Ve kapı açık. Beyne benzeyen şeyleri var. Yerde zemine bakarsanız çok şey beynine benziyor. İvat. Sen de şeysin, sen de şeysin, sen de şeysin. Abicim ben de V S'ye girmeyin. Her türlü kaybediyorsunuz. Bak kaybettiniz. dokuz tane vuruş hakkımı boşa harcadınız. Bir de içinden jüblük diye çıkıyor. Çok güzel. Ses çok güzel. Şunu şöyle koca bir ağaç yapalım. Üstüne de şöyle şöyle tikenden şey koyacağım ki. Tada! Oldu. Oyunun başındaki ağaca benziyor. Chapter birdeki ağaca. <laughs> Benzetti zaten, onun için öyle yaptım ben. Ve Chapter bir ağacı git bakalım. Hadi ama. Hadi ama bak beni kızdırma. Chapter bir gel. Ölmek istiyorum. Ölemiyorum. Hayır, bu oyunda ölmek isteyen gariptir. Ama ben ölmek <laughs> istiyorum. Oha. Ağaç o kadar büyük ki burayı kadar yansıttı <laughs> ışığını. Teşekkürler ağaç adam. İyi ki varsın. Aha, kalem var. İnşallah düşündüğüm kalemdir. Gazma. Abu cidden kıllı. Yumurta, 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 yumurta. Yumurtalı. Yumurta. Yumurta kalemi. Yılanlarla uğraşamam ki. Yılanlar, ben sizle uğraşamam. Zaten çıkarsam siz burada kalacaksınız. Bir daha giremeyeceksiniz buraya. Çünkü bura böyle bir yer. <laughs> Evet, ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir de fışık diye uçuyorsun ya. O, o çok kötü. Bunu yapmayın. Çıldırdım ya. <laughs> üç bölüm oynadım. yüzde ellisini gelmişimdir ama herhalde ya. yüzde ellisini bitirmişimdir oyunu. Hmm. Şimdi kalpler var. Kalpleri şey yapacağım da kalpler de imkansız. Kazma kalemi lazım bana ya. Kazma en çok işe yarayan kalem. Nereden gitsem? Şurası, şurası var. Tamam, oradan gidelim biz. Bas gaza. Ya abicim siz hala buradasınız. Respawn olmuşlar. Respawn. Respawn. Abicim gidebilir miyim? Bak sıkı sıktırtma benim canımı. Gidiyorum ben.
Buraya mıydı? Heh, bura. Aşağı gideceğiz. Kapı kapı pense. Kapıyı bence. Ben sen bunun içinde yürüyebiliyorsun ki. Niye böyle koş yavaş yavaş gidiyorsun? Neyse. Hadi gidelim. Whee! Nerede bu kapı? Kapı nerede? Heh, tamam. Abi şu şurada ne var çok merak ediyorum ya. Gidilmiyor çünkü oraya. Gidilmiyor. Bu şerefsizden gidilmiyor. Hayır, oraya giren var mı? Oraya giren varsa bir ödül kazanmıştır. Neyse gidelim. Cömbülüp. Gidelim. Evet. Burada da bir kuş. Bu ne biçim kuş? <laughs> Bu nasıl kuş lan? Kuş kendisinden <laughs> geçmiş. Kuş musun sen? Sen kuşsan bizimkinler cüf cüf. Bizimkinleri bilen var mıdır bilmiyorum eski videolardan. Ben video ben buradaki koordinatı biliyorum yalnız. Biliyorum da kuşları çıkartmak gerekiyor. Yani bakın daha kuş var. Bitmedi bu kuş kuş var. Öbürüne gidecektim. Öbür tüye gidecektim biliyorum. Şeyden dolayı gittim böyle. Ya. Buradaki orada da bir kuş var. Hı. Tamam. Hadi kuşum benim. Cici kuş. Aa, orada kapı. Ha, o şey kapı. O kötü bir kapı. O, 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 o kapıya hiç girmeyelim biz. Üç bölüme oyun bitirdim. Daha var gerçi ama. <laughs> Oldu lan. Bana oldu. Baneden yumurta. Bu ne işe yarıyor şimdi acı? Heh, tamam. Sadece sanırsam sadece oradaki işlere o iş yapıyor. Cık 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 cık. Cık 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 cık. Geldik ve şimdi şunu da yaparsam iş bitti. Bir şey diyeceğim. Bu şey tüy sanırsam kaslı kuşun. Bakalım. Evet. Çünkü büyük bir tüy. Tipe bak. Hepsinden daha büyük. Öbürlerine baksanıza bayağı zayıf ama şuna bak. Dombili. Dombili ama kaslardan dombili. Huy. Hadi beni sal aşağı. Gidelim. Şöyle bir tane. Ay pardon. <laughs> Unuttum. Şey yapacaktım. Sıralamayı unuttum. Pardon pardon pardon.
Şimdi boştan yere bir tur daha döneceğim. Bir tur daha döneceğim. Ama bakın bura buraya gidiyor. Yuppi. Kapı kapı pense elmamı yerse. Burada ne var? Kalem. Kesin kaz kesin kazma ya. Çünkü her yerde taş var. Kazma kalemi olsa kesin. Eminimdir. Kazma kalemi. Ee, evet. Yahu bütün sevincimi mahvetmeyi biliyorsun sen şiraf. Artık kazmam var. Bendy kazmasını buldu. Bendy kazması. Yuppi. Kaz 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 kaz. Ve let's go. Bir de şurada da taşlar vardı. Ne lan bunlar? Yuppi. O kuşa geri gidebilirim. Böyle taşı beni. Beni taşıma şekli. Uy, Sultan Semih seven benliği, üstünde Sultan Semih'in kısaltılması var. S S. Ya hatalı yok. Evet arkadaşlar. Buraya geldim. Ve bu tüy bizim çıkış anahtarımız. Acaba üç bölüme Draw Bellau bitiyor mu yoksa bitmiyor mu? Bitiyor lan. Kapı var orada. <laughs> Gelin. Let's go bende adam. Bu arada ben bunun videosun videosu. Burada ne? Ya kalp Ömer. Hadi lan alacağım bu kalbi. beş kalp olsun bari. Yani. Ha Bendy ana şeyde anahtarı da sarı. Sarı. Oo, her şeyi açtığımızda canavar düşüyor. O zaman benim aklımda bir şey var. Hepsini açıp hepsiyle V S atayım. Daha ma- yalnız her açtığımda daha güçleniyorlar. Güç sizin mi ya? Harbi lan her açtığımda daha güçleniyor bunlar. Bu arada ben bunun videosunu izlemiştim. Şu rengi yapmak gerekiyor. Şu renk. İsmini de Abuzittin koyalım. Hadi abim. Abuzittin. Anahtarın ismi Abuzittin. Ve üstündeki renk olmasa da nasıl lan? Nasıl lan? Ben bir kere açmıştım. Abuzittin goodbye. Ya arkadaşlar bana bana açıl açar mısın şunu bana? Evet abi ben bunu açmıştım bir kere. Nasıl ya? Bu mu gerekiyor? Dur şunu deneyeceğim. Ama bu da çok sarı ya. Abuzittin Abu Abu Abuziye. <laughs> Abuziye. Ab Abuziye de olmadı. Abuziye işe yaramadı.
Seni git Abuzi'ye sen sen. Abi hangisi ama hangisi? Şu sanırsam. Let's go go. Abuzittin. Dabu. Dabu. Yes. Dur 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 dur. Abuzittin'i sil. Bir, ke bir kullanılmalık anahtar o. Vay, kaçın. Hepsi atak yapıyor bana. Nasıl öldü ya orada biri? Gelin hepiniz gelin abi. Hepiniz gelin bana. Hepiniz gelin. Neyse. Aa, bölüm dördü.